Ah, ne oluyor? Aa, sunucuya geri girdim. Merhaba arka. Kırdın kırdın. Oha, kırdı. Vallahi kırdı. Kırdı. Başlangıç kötü oldu, evet. Başlangıcım kötü oldu. Ben bunu yumrukla kesiyorum. Oh! Oh! Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi. Özür dilemiyorum ben. Oh, bunun arkasında mı var? Of, akrobat. Bir dakika, setle setle setle. Oh. Hayır. Ne yaptın lan? Ya içi bomboş çıktı. Artı ölüyordum. Ben niye böyle başlangıç yaptım? Benim crafting'im var mı üzerimde? Var. Ne olur ne olmaz alayım. Hazırsanız Agama SMP'ye çağırmaya çalışıyorum. Agama SMP'ye çağırma time. Sunucuya gel. Tamamdır. Bize yeter bu müzik. Oğlum ne ara acıktım ya. Abi bu çöp ya. At. At gitsin. Çöp abi, çöp çöp. Çöp. Şunu düzelt. Tamam. Oh be. Ya. Selam kedişlerim. Oha lan, bayağı kedim varmış. Bunlar nerede çiftleşti? Ha doğru, çiftleştirmişti. Unutmuşum, aklımdan çıkmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sen bak bak bak. Çakmam var mı üzerimde? Ya ben çakmak yapmamışım. Demirim var mı benim hiç? Demir.
Ha, ben bunlar demirlerle set falan yapmıştım. Benim bir demirim eksik şu an. Bir demir bulmam gerekiyor. Evet, bir demir bulma görevi. Ya abi ben niye her dakika acıkıyorum? Ben her dakika acıkmak zorunda değilim. Şunları biraz blok koy. Sing wanna sing. Aa! Tamam. Burada demir var mıydı diye düşünerek gidiyordum. Demir yoktur değil mi burada? İnek var mıdır sizce? İnek burada inek var mıdır? Burada demir var mıdır? Pardon, yanlış söyledim. Domuz burada demir var mı? Buradan köye bakılıyor mu? Tabii ki bakılıyor oğlum. Bir dakika. Bu böyle olmaz. Hı? Ya, koordinatları açmamışım. What? Koordinatlar şimdi açık. Chunk. Chunk chunk. Neredeydi? Videoydu herhalde. Parlaklık 100 olsun zaten. Ben şunu 18 chunk yapıyorum. Of. Çok güzel oluyor bu arada. Çok seviyorum. 18 chunk yapınca baya güzel oluyor. Baksana abi. Baya mesafe görüyorum bu arada. Bekleme, hemen atladım. Bu da bir başarıdır diyecektim, orada mavi çiçekler var. Oha, siyahi at. Siyahi at. Zombi. Neredesin bilmiyorum. Sana sataşmak da istemiyorum. Tek amacım bunları toplamak için gelmek. Envanterimde bir an boş yok gibi yapacaktım. Yeter bence. Yeter mi? Benim kaç kedim vardı ki zaten? Herhalde vardı 50 tane. Hatırlamıyorum. İsim koymadım ben kedime. <laughs> Tamamdır. Aa, orada da varmış. Oley. Bayağı yerde. Bayağı çıktı.
Burada demir yok. Benim madene inmem gerekiyor. Tek ben madene ineceğim. Yoksa bulamam. Tamam, ben madene iniyorum. Şunu da alıp. Hop. Of. Domuz et düşmedi değil mi? Ben düşmüş de almamışım. Oh. Şeyim var benim. Abi gülün ne işi var bende? Gül daha bende gelincikmiş. <laughs> Buna hala gül diyen Sigma S oldlar var mı? Buna hala gül diyen oldlar var mı? Bir tane gün için oraya gitmem ben. Hadi giderim. Çok iyiydi işte. Oha, ata bak lan. At güzel bu arada. Eğerim var mı benim? Yok. Domuzları alın yiyin. Al. Helal mal. Dünyanın en iyi eti. Bayılırsınız. Lan. Ben bu atı sevdim. Bak bu beni tek de şey yapar. Ben sevdim. Ah. Sevme eşek beni. Seveceğim mi? Lan. Lan bu beni öldürmeye çalışıyor. Bu beni öldürmeye çalışıyor. Bunlar ne yiyordu? Ay pardon. Aa, bunlar altın elmayla şey oluyor deme ya. Sinir krizi geçiririm. Ben buna mı vereceğim bunu? Kendi kaşını. Bana ne? Bir dakika baltayla ona vur. Oha, 5 kalp götürüyor. O zaman sen öldün. Evet, öldü. Abi atı öldürüyorum, at eti niye çıkmıyor? Yani her canlıyı öldürünce bir şeyin eti çıkıyor diye bir yani şey olması gerek. Domuzun çıkmasın diyor o zaman. Yani domuzun çıkmasını istemiyorum. Sanırım bir şey var mı? Bu arada ölürsem eşyalarım düşüyor. Biliyorsunuz ama. O yüzden ölmemeye özen göstereceğiz. Nereden maden yolu açayım? Ben buradan bir yerden maden yolu açmıştım. Ben nereden maden yolu açtım ya? Bak buralar topraklardan açmışım.
Demir yok mu? Ben aşağı kazıyorum. Minecraft'ın en önemli kuralını çiğniyorum şu an. Yapılması gerekenler. Benim kömürüm var. Tamamdır. Ya çıkacağım bakırın ya. Bek demir miydi? Yok. Andezit. Bu ne? Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Tamam. Bir dakika, ben bunu çözebilirim. Abi ne var burada? Al.
Nescafe Gold Light Yumuşak ve zarif lezzetiyle benzersiz bir deneyim.
Oo, ölüyordum. Aa, ölüyordum. Ya. Ölüyordum abi bu arada. Ölseydim zor olurdum. Oğlum ne sesi? Aha zortum. Aslında benim demir kazmam var. Ne zortu lan? Devam et. <laughs> Yol bitmedi. Devam. Ne? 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 What? Ne diyorsun lan sen? Ne? Haha. Şaka gibi. Şaka gibi. Oha. Az önce bu arada iskelet kestim, o yüzden düşmüş. Düştü o yüzden. Alırım. O kanka bedavaysa alırım. Oy. Oy oy oy. Bloğum da var. Of. Sandık nerede? Oy ya. Yes be. Bu sandık nerede oluyor? Oğlum buranın üst katı yok. Buranın üst katı yok. Ya bu ne ara gel?
Sen zorsun oğlum. Ne yapacaksın? Ağlama. Anam. Lan ne oluyor? Hayır. Hayır. Ne oluyor? Kaç kişisiniz? Kaç kişi? Yallah bismillah. İnmez olaydım. Her yerden silverfish çıkıyor lan. Oha. Kaç tane çıktı lan silverfish? Tamam. Ben gelmedim buna. Tamam mi? Evet, ben buna gelmedim. Of, ikinci. Bunun şeyi var mı? Var. Anam. Ha, bunun şeyi de var bir de. Koruma 3 iyi. Güzel. Nerede sandık var? Zombi zort oldu. Servet 2 alınır. Delme 3. Ben aslında bu kitapları da toplayayım ha. Ne zararı var? Tamam. Kağıtları da toplayayım mı? Kağıtları da toplayayım. <gasps> Hayır. <gasps> Hayır. Ya. Ya abi öldük. Geri gideceğim şimdi oraya.
Nescafe Gold Light Roast.
Ben geri gideceğim şimdi oraya, biliyor musun?
Yumuşak ve zarif lezzetiyle benzersiz bir deneyim.
Bir saatlik emeğin sonunda eşyalarımı sonunda geri aldım. Al sandık. Hadi bismillah. 3 3 tamam. Demir zırh. Tamam. Haritayı da. İskelet geliyor demeyiz. Anam. Lan bunun içine girmiş. Ya. Bir de ben iskelet öldürüyorum. Silverfish geliyor. Hiçbir şey anlamadım. Salın beni be. Ekmeğim var mı? Benim gerek yok. Ama benim ekmeğim ha burada. Tamamdır. O zaman ben bunları alayım ya. Yaşayayım. Ne atayım? Yani ne gereksiz? Envanterimde en gereksiz şey şu an ne?
Bence de. Düşünür mü düşünüyorsunuz? Ama her şey gerekli ki. Çubuktan vazgeç. Bayağı tahtam var. Tahtalarımın yarısı yok lan benim zaten. Oh, oyu buldum. Şunu kır. Lütfen şunu kırayım. Kırabilir miyim? Oh. Ya hepsi boş. Of, hepsi boş. Hepsi boş ya. Bütün gözleri boş. Sevindim ya, hepsi doludur diye düşündüm de yok. Hepsi boş ya. Bir tane de olsaymış. Ha, burada ölecektim. Buradan böyle gelsem. Portal. Abi ben daha Nether'a gitmedim. Nether portalı yapacak şeyim mi yani yok. Elmas kazma yapmam gerekiyor. Ben buradan geldim. Demir arayacağım burada. Aha. Oo. Bak. Bu patlasın mı lan? Sen ona patla. Ama silverfish'ler. Sırtından evet demiştim. Başka yok. Creeper sen de gel. Oo. Çifte. Var ya şu an ölürüm. Bir daha ölmem. Diyorum. Zort. Pantolon çıktı. Artık pantolonum da demir. Demir kazma. Tamam. Yedek. Ben şurada bir tane demirim yok. Anam. Okum bitti. Gel. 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 Gel işte. Hah. Geldi, ne oldu? Kim geldi çıktı sen? <laughs> Gel değil mi? Oh. Gel. Gel. Gel.
Bir gel. Oha. Yeter. Yes. Oh. Ya yeter. Hayır. Tamam. Şu an koruma altındayım. Şu an can doldurmam gerekiyor. Şu an can doldurmam gerekiyor. Oğlum kazma kırılacak zamanı buldu. Hani ben buradan bakarsam. Of of of. Gel. Gel lan. Ya. Enderman. Enderman yaşamaktan vazgeçmiş. Hayır. Hayır. Aha zor. Kanka ben seni öldürmeyeyim. Bak bu beni öldür. Ben bunu öldüreceğim. Hep sonra ailesi gelecek. Ben öyle artık. Ailesi gelecek. Tam tersi oldu.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir İçim süzme yoğurtlu rengarenk mezeler.
Ya Allah senin gibi reklamın. Ha! Abi. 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 Yok yüzüm ölürüm. Ben niye buraya? Oh. Ay. <sighs> Reklamları kapatsam. Aa, video devam ediyor. Ben reklamı kapatıyorum o zaman. Tamam, daha reklam gelmedi. Oy. Ölüyorum. <sighs> Tamam olur. Oh. Abi örümcekler. Bana o örümcek niye karıştı zaten? Ben dokunmadım. Bu patlamayacak. Hiç uğraşamam işte. Ya yeter, iskeletin ne yani? Bir sınırı var. İskeletin bir sınırı var. Bunu siz istediniz. Bana ne abi, çok istediler. Kendileri kaşındı. Kaşındılar. Kaşınmadılar mı? Kaşındılar. Ha bir de bugün edit videosu atacağım. Onu açtım. Portal neredeydi lan? Portal. Portal. Hiç hatırlamıyorum. Portal neredeydi? Portalın nerede olduğunu hatırlayan var mı? Ben de buradan mı? Yok muyum? Burada. Hı hı. O zaman bir dahaki bölümde Nether'a gidelim. Oha lan, lapis var burada. Beleş lapis. Ama onu da bir dahaki bölüm alırız. Ben o zaman bir dahaki bölümde Nether'a gideceğiz. Ben çıkayım yukarı bir. Ha, ben bir dahaki bölümde yukarı çıkarım. Görüşürüz.